Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Antalya Namaz Vakitleri Aralık iki bin yirmi beş programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlayalım. Antalya iki bin yirmi beş Aralık ayı imsak saatinin sıfır altı yirmi olduğunu sizlere söyleyelim. Yani sıfır altı yirmi itibariyle sabah namazının da okunması başlanacak. sıfır altı otuz yediye kadar, yani otuz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihine kadar e, bu saat geçerli olacak. Ardından güneş sıfır yedi kırk altı, sıfır sekiz sıfır dört, öğle ise on iki elli üçten on üç sıfır yediye kadar, ikindi on beş yirmi yedi, on beş otuz altı, akşam on yedi kırk dokuz, on yedi elli sekiz, yatsı ise on dokuz sıfır sekiz, on yedi e, ve e, tabii ki on dokuz on yedi saatleri arasında namaz vakitleridir. Antalya'nın namaz vakitleri Aralık iki bin yirmi beş programı bu şekilde. Siz de bu saatlere uyduğunuz takdirde namaz vakitlerini kaçırmazsınız. Sizlere doğru namaz vakitlerini bu videomuzda aktardık. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Antalya Aralık iki bin yirmi beş namaz vakitlerine beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.